Beşinci sorudayız. Bir mehteran takımı 3 adım ileri, 1 adım geri gitmektedir. Her bir adım 40 santimetre olduğuna göre bu mehteran takımı 18 adımı tamamladığında başlangıç konumuna göre kaç santim ilerlemiştir? Evet, az önceki sorumuza da benziyor. Az önceki sorumuzda 7 saat sonra sıcaklığı sormuştu. Fakat bu soruda 18 adım sonrasını soruyor. Daha karışık, daha uzun. Az önceki soru gibi tek tek her saat başında hesapladığımız gibi hesaplarsak 18 adımı bulmamız çok uzun sürecek. O yüzden pratik yolu kullanmamız lazım. Mehteran takımı başladığında önce 3 adım ileri gidiyor. Götürelim. 3 çarpı artı 40. İleri gitmek artı 40 olarak ifade edildi. Daha sonra dördüncü adımda 40 santimde geri geliyor. Bunu ekleyelim. Eksi 40, yani geri gitmeyi ekleyelim. Bu ifadem artı 120 artı eksi 40 yani artı 80 santimetre olacak. Demek ki 4 adımda 80 santim ileri gidiyor. 18. adımı sorduğu için bize biliyorsunuz 4'ün 4 katı 16'dır. Hemen buradan 80 çarpı 4 yapıyoruz. 320 santimetre ileri gittiğini buluyoruz. Hangi adımda? 16. adımda. 17. adıma geldiğimde yine ileri gidecek. Artı 40, 360. 18. adıma geldiğimde bir defa daha artı 40, yani 400 santimetre ileri gitmiş olacak. Doğru cevabım 400 santimetre. İsterseniz biraz daha pratik bir çözümde şöyle diyebiliriz. 320 santim 16. adımda gidiyor. Geriye 2 adımı daha kaldı. 2 adımda artı 40 çarpı 2'dir. 320'ye eklediğimde sonucum 320 artı 80 400 santimetre şeklinde de daha hızlı bir şekilde ve pratik bir şekilde bulabilirsiniz. 6. sorudayız. Bir şirket kurulduktan sonra ilk 3 ay boyunca her ay 15.000 lira zarar etmiş. Yılın geri kalan aylarında ise 5.000 lira kar elde etmiştir. Buna göre bu şirketin bir yıl sonundaki kar zarar durumunu bulunuz diye sormuş. Bulalım. İlk 3 ay boyunca zarar ettirelim. Zarar etmek ifadesi eksi, yani negatif olarak ifade edilir. 3 ay olduğu için 3 çarpı eksi 15. Peki geriye kaç ayımız kalıyor? Geriye 12 eksi 3'ten 9 ayımız kalıyor. O zaman buna ekleyeceğiz. 9 çarpı ettiği karları. Ne kadar kar etmiş? 5000 lira kar elde etmiş. 9 çarpı artı 5'i ekliyorum. Çarpalım. 3 çarpı 15 45 yapar. Fakat bu eksi burada da artı olduğu için eksi 45'tir. Toplama işlemi. 9 kere 5 bu da 45'tir. Ama bu artı bu eksi olduğu için dikkat edelim. Bu toplama işleminin artısı, bunun artısı burada görünmeyen artı. Artı 45. Cevabım 0 olacak. Yani kar ya da zarar etmemiş. 7. sorudayız. Deniz seviyesinin 45 metre altında bulunan bir dalgıç vurgun yememek için her 3 dakikada bir 5 metre yukarı çıkıp 1 dakika dinlenmektedir. Buna göre 24 dakika sonra dalgıcın bulunduğu konumun deniz seviyesine göre durumunu bulunuz. Deniz seviyesinin 45 metre altı eksi 45 ile ifade edilir. Başlangıçta eksi 45'te bu dalgıç. Daha sonra her 3 dakikada bir 5 metre yukarı çıkıyor ve 1 dakika dinleniyor. Yani toplamda 4 dakika geçiyor. 4 dakikada 5 metre yukarı çıkıyor. Yukarı çıkmayı da artı 5 ile ifade edebilirim. Buna göre 24 dakika sonrasını sormuş bize. Demek ki 24 dakikada 24 bölü 4 6 defa yukarıya çıkacak. Her defasında da artı 5 metre yukarı çıktığı için Artı 6 çarpı artı 5 eşittir artı 30 metre ne yapar? Yukarı çıkmış olur. O zaman eksi 45 başlangıç noktama artı 30 yukarı çıkmayı eklediğimde sonucum eksi 15 oluyor. 15 metre derinlikte. 8. sorudayız. Bir yarışmada sorulara verilen doğru cevaplar artı 9 puan, yanlış cevaplarda eksi 3 puanmış. Bu yarışmaya katılan Melek 15 soruya doğru cevap vermiş ve yarışmayı 126 puan alarak tamamlamış. Evet, doğru cevapları biliyoruz. Yarışmayı kaç puanla bitirdiğini biliyoruz. Fakat kaç yanlış cevap verdiğini bilmiyoruz. Zaten soruda da bize kaç yanlış cevap vermiştir diye soruyor. O zaman öncelikle doğru cevaplara verdiği puanı bulalım. 15 soruya doğru cevap vermiş. Artı 9 ile çarpıyoruz. 9 kere 5 45. Elde var 4. 9 kere 1 9. 4 daha 135. Tabii ki artı 135 puan doğru cevaplardan gelmiş. Peki yarışmayı kaç puanla tamamlamış? 126 puanla. O zaman son ifadeden, yani 126 puandan artı 135 puanı çıkarmam gerekecek. 126'dan 135'i çıkardığımda, isterseniz şu şekilde yapalım. 9, 0, 0. Tabii ki zihinden de yapabilirsiniz. 9 kalıyor. Peki işaretimiz ne olacak? İşaretimiz eksi olması gerekiyor. Sebebi de şu. Çıkarma işlemini toplamaya çevirdim. Buradaki ifadeyi de ters işaret olarak yazdığımda büyük olan sayının işareti negatif olduğu için eksi 9 puan arada fark var. Yani 9 puan azalması gerekiyor 135'ten. 9 puan azalırsa 126 puan almış olacak. Peki her yanlış soru için kaç puan azalıyordu? 3 puan azalıyor. Yani eksi 3 puan kazanıyor da diyebiliriz buna. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Eksi 9'u Eksi 3'e bölmemiz gerekiyor. Artı 3. 3 soruya yanlış cevap vermiş. Dolayısıyla eksi 9 puan almış. 135'e de eksi 9 puanı eklediğimizde 126 puan ile yarışmayı tamamlamış. Bu şekilde de sağlamasını yapabiliriz. Evet, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, matematikle kalın.